YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz harika bir patatesli köfte tarifi hazırladım. Bu lezzetli tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle bulgurumuzu ıslatmakla başlayalım. 3 su bardağı köftelik ince bulguru genişçe bir kabın içerisine aldım. Üzerine 2 su bardağı artı çeyrek su bardağı sıcak su üzerine ekleyip şöyle bir karıştırıp yarım saat kadar dinlenmeye bıraktım. 5 tane patateslerimi kabuklarını soyup küp küp doğrayıp haşlayıp suyunu süzüp ezdim. Tavamın içerisine yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ, 1 adet büyük boy kuru soğan ve bir diş büyük sarımsağı küçük küçük doğrayıp birkaç dakika yağda kavurdum. Sonrasında 2 yemek kaşığı domates salçası ekleyip kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ettim. Üzerine ezmiş olduğum patateslerimi ekledim. Baharat olarak tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon ve pul biberini ekledim. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatıp soğumaya bıraktım. Dinlenen bulgurumu şöyle bir elimle güzelce karıştırdım. Sonrasında patatesli harcı içerisine ekledim. Ve birbirine geçmesi için hamur yoğrulmuş gibi birkaç dakika güzelce yoğurup toparladım. İçerisine yarım demet ince kıyılmış maydanoz ve 2 dal taze soğan, yarım limon suyunu ekleyip güzelce yoğurup toparladım. Kıvamı bakın bu şekilde arkadaşlar. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben şöyle birazını tabak içinde servis ettim. Yarısını da klasik mercimek köftesi şeklini verdim. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Şöyle limon, maydanoz ve küçük çeri domatesleriyle servis ettim.
Köftelerimin son hali bu şekilde arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.